Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sasuke ile birlikte Luna Park atlıyoruz. Gördüğünüz gibi en geç biz atladık. Hep Sasuke yüzünden arkadaşlar.
Benim de suçum var Naruto.
Dedi ben indireceğim, sonra geç kaldı. Bıraktım onu, bak daha o kendisi inmedi bak.
Yo, bilerek Naruto, adamlara avantaj olsun.
Bir an düşmeyecek sandım ya.
Uy.
Bana M4'ü bırak bırak.
M4'ü bıraktım Naruto, bana bir silah ver Naruto.
Bunda kit var değil mi?
Yok. Aynen, gel gel.
At bana o kiti.
Mermi.
Mermi, ben ne mermisi? 40 tane var. 40 tane var.
Tamam, gel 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 gel. Attım hileyi, yapıştırıyorum Naruto hileyi.
Yapıştır Sasuke.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın. 10.000 like gelirse çok güzel olur. Ha, adam canını çaldı.
Üstte üstte. Üstte adamı Naruto.
Nerede adamlar işte? Gel gel, adamlar aşağıda. Önümde.
Geliyorum.
Canı bir lan adamın.
Üst tepe.
7 7. Mermim yok ya. Tamam sen beni tut. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz bahtsız bir maçtayız. Mermi at bana Sasuke.
Mermi ha dur. Attım ben Naruto. Naruto attığım mermi kaçtı?
Ney?
Sana attığım mermi kaçtı?
Vallahi bilmiyorum. Kaç attın?
41'di. Eksi 10.
Sasuke yani.
Hadi. Ortaları neler çıktı neler Naruto.
Şöyle attım bir tane ile bende.
Üstte birisi vardı. Ta üstte.
Nerede?
Ta üstte, bilmiyorum şu an nerede.
Şu an bende gözükmüyor. Sasuke.
Aa, adam adam Naruto.
Nerede adam?
İşaretimde.
5 kere 7 kaç eder Sasuke? Söyle.
Adam vur adamı.
5 kere 7 kaç eder?
Adam vursa
Lan vurdum, sen cevap ver.
sonra söyleyeceğim Naruto.
Lan söylesene.
<laughs> Sonra söyleyeceğim Naruto.
Kaç?
Ya sen şimdi ne istiyorsun Matematikten? Daha o konuya geçmedik.
Lan <laughs> nasıl o konuya geçmedik? Oğlum söylesene, mal mısın?
<laughs> Lan sana ne ya?
Lan.
Gel adam var gel.
Nerede?
Bilmiyorum, hile attılar. Beni gördü, beni gördü.
Nerede attılar? Nerede nerede?
Burada burada burada. Ta şurada.
Adam nerede, onu bir işaret.
Merdivenlerde iki kişiler.
At at at, dur. Dur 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 dur.
Uy! İki kişiler, birini baydım.
Hadi çık şuraya. Hii, Sasuke.
Sen neredesin Naruto?
Adam sus. Kaldırsana arkadaşını. Dur dur dur.
Kaldır lan. Sasuke. <laughs> Adam çıldırıyor. Dur dur vurma dur.
Gel lan buraya.
Yatın lan aşağı.
<laughs> Efsaneydi lan.
Yedi bu arada bir tane kar 98 yedi.
Hile gibi bir yer Naruto.
Oh, lootumuz da tamam.
Başlığı yazdık Naruto buraya bu arada.
Ne yazacağım başlık hadi.
Hile gibi bir yer tavsiye ederiz.
Böyle mi yazayım başlığa?
Düşünürüz Naruto.
Arkadaşlar şu başlığı diyelim ki gördünüz. Kim tıklar? Heh.
<laughs> Ben tıklarım.
<laughs> Sen malsın. Bas, let's go. Sukula geldik arkadaşlar, Toki.
Hani?
Aha. Kapılar açık. Adam.
Aa, vur, vur, vur.
Bas dön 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 bir tur daha dön.
Bekle bekle.
Nereye gidiyorsun Sasuke?
Döneceğim Naruto, sakin. Biraz geniş aldım ama aha araç.
Bu öldü. Bandaj basacağım, sen git oraya.
Nasıl kullanıyorum ama?
Çok kötü. Oğlum bir loot bırak.
Teşekkürler.
Video benim, bir loot bırak ya.
Teşekkürler Naruto.
Ne demek Sasuke?
Kastı.
Aa sola bas. Nerede adam?
Aa vur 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 açıkta.
Nerede nerede?
Açık açık yat yere.
Tam dur. Bayıltım basalım mı?
Arka, en arkadaki değil mi?
Bas. Aynen şuradaydı.
Tamam.
Bak gördün adamı. Dur can basmam lazım. Canım yok. Canım yok.
Aa, tamam tamam. Yat yere yat yere. Yere yat. Sakin. Arka arka arka.
Hile at. Basıyorum adama.
Oyna oyna.
Kaçıyor lan bu. Sol geldi.
Nereye kaçan be kardeşim?
Gel gel. İyi at hileni.
Öldü öldü.
Hileyi at. Vurdun onu.
Sasuke dur. Oğlum gel artık. Oğlum bu ne yapıyor bu ya?
Helal.
Değişik.
Biraz fight'ı uzattı.
Aynen biraz uzattı bu. Bunlar şu evdekilerle çatışıyor da. Sasuke.
Nereden?
Evde bir ekip var galiba ileride.
Oğlum bitirmediler mi ekipleri? Temizlediler işte.
Yok onları bitirmediler.
Al.
Lan bulamıyoruz ki ya. Bekle bir almışlar. Dön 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 dön.
Al al al.
Dön Luna Parkları dön. Milat.
Önümüzde.
Tamam.
Bize bakıyor, bize bakıyor. Gel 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 gel.
Tamam dur. İki baygın.
Tepe. Canını bas, canını bas.
Aha elektrik hasarına düştü o da.
Aa bittiler mi?
Bittiler bittiler, elektrik hasarına gitti. Sen bize aracı getir. Ya oğlum elektrik hasarı yine oldu ya.
Yemin et.
Yemin ederim çıldıracağım abi, bu ses çok gıcık ediyor ya.
Gel gel gel.
Dur. Nasıl oynayacağım şimdi ben bu sesle? Dur şunun bir lootuna bakayım geleyim hemen. Bas Sasuke.
Kaç kill?
16. Hepsini salırsan belki videoya atarız.
Adam bulabilsek fazla kill çıkartabilirdik bu maç.
Sen köprüye geç istersen. Kapılar açık.
Aha.
Nerede?
Adam var.
Nerede?
Evde.
Bu evde mi?
Yo yo.
Hile at oğlum.
At sen. Attın mı?
Attım.
Hani?
Ses duydum ben, bekle. Vur.
Tamam. Geldim geldim. Hile at. Bomba atacağım oraya. Dur bomba atacağım. İkisi de öldü ha. Ay dur dur.
Oyna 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 oyna. Oyna.
O da öldü. Aa, elinize sağlık.
Ananı avradını. Helal.
Nisa ve Emre.
Zıplıyor muydu?
Yo ama öldürdüm.
Adam adam.
Nerede?
Yat yere vur.
Tamam dur. Lan canı bir ya. Mermi değiş hızlı. Tamam. Arabik. Bakayım nasıl sprey edeceğim. Uy. Sasuke hadi gidelim Sasuke.
Gidelim gidelim.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz hastayım. Az konuşmuş olabilirim. Sasuke konuşuyor yerime zaten. Susmuyor susmuyor.
Arkadaşlar aynen. Arkadaşlar yapıştırın like'lar, hadi bakayım.
Hadi bakayım Sasuke.
Aha evde. Buggy girdi.
Nerede? Buraya mı? Gördüm.
Vur vur vur.
Hilat. Ha bomba çek. Direkt çıkacağım. Aha bomba var, bomba var. Tamam 8x'imizi de bulduk. Al şunları. Oh. Sasuke loot mükemmel. Bu arada arkadaşlar çanta nasıl ama fişek. Sasuke çantam nasıl?
Gel gel.
Çantam. Bas adamlar. Aa gördüm. Sol.
Naruto.
Ney?
Kulübenin üstüne çık. Kulübenin üstüne çık. Çık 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 çık.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Lan hayır hayır hayır. İçine gir içine.
Bitireceğim tamam. Dur. Dur Sasuke. Sen niye böyle oynuyorsun bugün? Biraz zayıfsın ha.
Lan elektrik hasarı var. Bir bak duyamıyorum senden.
Hiç mi duyamıyorsun?
Son iki.
Biri daha buradaydı bu arada.
Aa gördüm gördüm.
Gördüm ben de.
Lan direkt vursana.
Görmüyorum ki dur. Dalmamız yok mu araçla? Var gel.
Bekle.
Bas.
Bekle bekle.
Bas. Sağda sağda mal bu tarafa geç adam. Bir tanecik kar 98 deneyeceğim. Ağaçtadır ha.
Ha burada vur vur vur.
Nerede?
Sol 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 sol.
Lan. Tamam Sasuke, son bir kişi. Son bir tanecik kaldı.
Gel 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 gel.
Ne lan?
Bu daha iyi.
Tam bir AVM'yi bulayım.
Oğlum bunda daha iyi vurabilirsin. Ne?
Bir drop alayım. Ya oğlum sesim hiç mi gelmiyor? Mal mısın?
Hiç gelmiyor.
Yalanlı.
Aa adam adam adam. Burada burada.
Nerede?
Gel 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 götüreyim gel.
Nerede işaret?
Tepede koşuyor.
Götür beni.
Gel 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 gel.
Götür beni Sasuke. Dur dur inemiyorum. Dur, ping çıktı, ping. Nerede? Nerede?
Ağaçta gördün.
Hangi bu mu? Hangi aç oğlum? Ha. Sasuke ben bununla eğleneceğim.
Bekle.
7. Aa, hasar yedi ama hasar saymadı. Oğlum niye böyle düz gidiyorsun, bilerek mi?
Canlı bas canlı. Canlı bas.
Can full full sen bas. Full.
Bas canlı.
Full Allah'ın cezası full.
Gel oynayayım gel. Lan nasıl vuramıyor?
Allah! <laughs>
Bak işte o yüzden alma diyorum.
AVM olsa almışım, ben Kar 98 bilmiyorum.
Anladın mı? O yüzden bu kadar sinirleniyorum her zaman.
Ben Kar 98 anlamıyorum. AVM olsa alırdım.
Naruto bu kadar da bot olma ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sasuke'nin de kanalı aşağıda.
Abone olabilirsiniz arkadaşlar kanalıma.
Aynen arkadaşlar, 10.000 like gelirse çok mutlu olurum. Çok güzel like'lar atıyorsunuz son kaç videodur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Dur bir dur dur Sasuke dur.
Ne?
7 kere 5 cevap vermemiştim, ver bakayım.
Lan sonra söylerim.